Şimdi tasarımı bitirdikten sonra, her şeyle tasarladıktan sonra, bitirdikten sonra ne yapıyoruz? Arkadaşlar şurada Slice Tool var değil mi? Slice Tool'u seçiyoruz. Neden bunu seçtik? Çünkü kesip link vermemiz lazım. Link verebilmeniz için Slice Tool seçili olması lazım. Kaç tane butonunuz varsa o kadar link ve sayfanız olması gerekli. Kaç tane buton var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Değil mi? Sayfa kesinlikle 7-8 tane sayfa olması lazım menülerde. Bir de Join Us arkadaşlar bir logo olduğu için genelde sitelerin logosuna tıklandığında da nereye gidiyor? Ana sayfaya gidiyor değil mi? Yani kaç oldu? 9. Kayıt olmak için tıklayın. Tıklayına tıkladığınız zaman nereye gidecek? Üyelik sayfasına gidecek değil mi? Etti 10. Aşağıya geliyoruz. Bakın burada indirimler vardı sizde. Devamını okumak için devamına tıkladığı zaman da bir buton değil mi burası? Link. 11. Kataloğu görmek için 12. Haberler bölümü 13. İletişim adresindeki daha fazla 14. Daha fazla ne demek aslında? Buraya tıklayınca nereye gidecek adam? İletişim sayfasına gidecek değil mi? Gerçek iletişim sayfasında ne olabilir? Orada bir harita olur. Google haritası falan filan. Yine altta bir iletişim formu gibi yapılabilir. Yani bu daha fazla da nereye gitmesi lazım? İletişim.html sayfasına gitmesi lazım. Toplamda 13 belki de 14 tane daha fazla çıkarabilirsiniz linkleri. Sadece link vereceğimiz kısımları bölerek bu işe başlıyoruz arkadaşlar. İçeriği sonra yaparız. O dursun. Ana sayfayı seçiyorum. Tabii birçok bilgisayara bağlandığımız için bağlantı yavaş oluyor. Evet, ana sayfayı seçtim. Ana sayfayı seçtikten sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Üzerine gelip yani mouse hareketi imleci olacağı şekilde sağ tuş yapıyoruz. Edit Slice Options, yani bölümleme, editlemek için ayarlara giriyoruz. Buradaki name kısmı kalıyordu değil mi? Name kısmı kalıyordu. URL kısmına ne diyoruz? Ana sayfanın ismi neydi? Index.html. HMTL değil arkadaşlar. HTML çalışmaz. Buna OK diyoruz. Bölümledikten sonra hakkımızda sayfasını bölümlüyoruz. Yani link vereceğimiz kısımları teker teker bölümlüyoruz. Peki şu şekilde bölümlersem ne anlama geliyor arkadaşlar? Bu şekilde bölümlediğimi varsa.
He? Bakın mouse buraya geldiğinde de el işareti olur değil mi? Butonun üzerine gelmeden de şu resmin üzerinde bile el işareti oluyor. O yüzden bunu düzgün bir şekilde tam yazının üzerinde getirmemiz lazım. Ona dikkat ediyorsunuz. O yandaki kare şeylerden tutup bakın hakkımızdanın dağısında olmayacak. O dağı da artırıyoruz biraz. Bunun için de ne yapacağız arkadaşlar? Sağ tuş Edit Silence Options'dan bu sayfanın hakkımızda tıkladığımızda başka bir sayfa gidecek ya. Gidecek sayfanın ismini yazıyoruz. Ne? H.html. İsterseniz buraya G, istediğin şeyi yazabilirsin. Ama sayfayı aklında tut. Diğer sayfayı aklında tutman lazım. Bunu da yapıyorum. Gelelim ürünlere. Sizde başka bir isim de olabilir. Biraz yukarı çıkarmam lazım. Evet. Sonra yine sağ tuş yapıyoruz. Burada ü.html mi yazıyoruz? Ü Türkçe karakterler kullanılmıyor değil mi? O yüzden buna U diyebilirsin. Başka bir şey diyebilirsin. Ürünler HTML diyebilirsin. U.html diyerek bütün sayfalara link veriyorsunuz şimdi arkadaşlar.
Tamam. Tamam. Bak. Zaten
Komple.
Buraya iletişim sayfasına gitmeli. F9'a basalım. Bölümlemeyi de bitirdik. Linkleri de verdik. Geldikten sonra diğer sayfaları tasarlayacağız. Diğer sayfalarda şunlar olacak mı arkadaşlar? Mesela hakkımızda sayfasında şu ana sayfadaki şeyler olacak mı? Olmaz. Çünkü ana sayfanın görüntüsüne ait şeyler bunlar. Peki bunları nasıl kaldırıyoruz? Bakın şuradaki kataloğa tıkladığımız zaman göz simgesine ya da products'a tıkladığımız zaman ya da haberlere tıkladığımız zaman ne oldu? Kayıp oldu değil mi? Şimdi biz buraya ne yapacağız? İletişim bölümü her sayfada olsun. Bu size kalmış. Burayı kaldırmıyorum. Bütün sayfalarda alt bölüm olsun. Yani insanlar her zaman size mesaj gönderebilsin tüm sayfalarda. Yalnız şuna dikkat edin. Burada ne var? 29 ve 27 numaralı bölümleme, bunlarda link vardı hatırlayın. Daha fazla ve neydi? Sipariş. Bunlarda ne var şu anda? Link var değil mi? Bu linkleri ana sayfadan hakkımızda sayfasını tasarlıyorken kaldırılması lazım. Ne yapıyoruz? Bunları iptal ettikten sonra zaten burada belli oluyor. Nasıl kaldırıyoruz bunları? Yine Stylus Tool'u seçip arkadaşlar üzerine geliyorsunuz o linkin, sağ tuş Delete Stylus diyoruz. Bakın bölümleme işlemi. Yani linki de kaldırmış oluyorum dolayısıyla. Tamam mıyız? Evet. Bir dakika şeye de bakalım.
Sonra geri nasıl getireceğiz?
Aynen bakın göz simgelerine tıklayınca geri geliyor zaten.
Ama delete yaptınız.
Ha, getirmeye gerek yok ki. Çünkü ana sayfayı bitirdik biz. Tasarladık ya. Şu anda bu hakkımızda sayfasını tasarlıyorum. Ama yine ana sayfa üzerinden tasarlıyorum arkadaşlar. Yine aynı sayfa üzerinden.
Farklı kalacak.
Ha, farklı kaydedeceğiz. Tabi bu sayfanın ismi ne? Eurovision PSD sizdeki gibi indeks değil. Bunun ismini değiştirmem lazım benim. O yüzden bir geri alayım da. Pardon. Bunu ilk önce ne olarak kaydetmem lazım arkadaşlar? File, Save As deyip index olarak kaydediyorum. Çünkü bu benim indeks sayfam değil mi? PSD formatı yani Photoshop dokümanı olarak kaydediyorum. Kaydettim. OK.
Şimdi geldik diğer sayfaya. Biraz öncekini yaptığım gibi yapacağım. Kataloğu kaldırıyoruz. News'i kaldırıyorum. Action Product'ı kaldırıyorum. Sonra şunları da delete diyorum. Kaldırdım. Hangi sayfadayım? Index değil mi? Devam edelim. Şuraya arkadaşlar bir alan, yazı alanı oluşturuyorum. Şuradan tam hizadan gelmesine dikkat ederseniz. Şöyle seçiyorum bu alanı. Yazı alanı olacak. Yani hakkımızda vizyon, misyon gibi. Büyütemiyorum çünkü bağlantı yavaş olduğu için sorun oluyor. Evet, bu alanı oluşturdum. Layer'a tıklıyorum. Yeni bir layer oluşturacağım çünkü boyayacağım bu alanı arkadaşlar. Geliyorum şurada. Yazı alanı hangi renk olsun? Şu renkten yapıyorum. Tamam. Nasıl yapacağım? Şurada eyedropper var. Buradaki rengin hangi renk olduğunu kullanabilmem için eyedropper'a tıklıyorum. Şuradaki rengi alıyorum. Bakın otomatik olarak bu renk ne oldu? Burada görüntülendi. Sonra geliyorum buradan arkadaşlar tıklıyorum ve bu alanı boyuyorum. Ctrl D ile de ne yapıyorum? İptal ediyorum. Dikkat edin, bu en altta olduğu zaman görünmüyor. Niye? En alt layer'da kalmış, background'un arkasında kaldığı için görünmüyor. Bunu üste çıkarmaya çalışırsanız arkadaşlar, şu anda footer'ın içine girdi. Yanlışlıkla oraya attık. Oraya mı attık? Başka bir yere mi attık? Bir bakalım. Templates'in içine mi attık? Evet, buradaymış. Bunu üste çıkartmaya çalışıyorum ki görünsün anlamında. Bakın şu alanda. Buraya da ne yazıyorum? Bir yazı yazalım. Hakkımızda olsun. Hangi renk? Siyah mı iyi gider? Ya da şu renk mi iyi gider? Siyah yapalım. Bu da olabilir mi acaba? Deneyelim. Evet, olabilir. Geliyorum buraya tıklıyorum. Hangi sayfada olduğumuzu yazıyorum. Evet. Yazı gözüküyor mu? Ha, gözüktü. Evet. Hakkımızda sayfasındasını yazdım. Peki hangi sayfadayım şu anda? Yine indeks sayfasındayım arkadaşlar. Zaten indeksi kaydetmiştim ya. Bunu ne olarak kaydedeceğim? File, Save as diyorum. HPSD olarak kaydediyorum. Tamam. İndeks sayfam duruyor mu? Bakalım. Open diyorum. İndeks sayfam.
İndeks sayfam duruyor mu? Duruyor. Yani değişiklik yaptım. Save as yaparak ondan bir dosya daha oluşturdum. Anladık mı burayı? Zaten geçen hafta yapmıştık. Şimdi hakkımızda sayfasına döneyim. Bunu bir de yazısını değiştiriyorum şuradan. Hakkımızda sayfası zaten kayıtlı. Burayı silelim. Hangi sayfa kaldı? Ana sayfa hakkımızda. Referanslar, evet. Referanslar sayfasını oluşturuyorum. Şimdi de ne yapacağım? Yazısını yazdım. Şu anda hakkımızda PSD'nin içindeyim. Bunu save as yaparak R olarak kaydediyorum. Okey. Bakın RPSD'ye dönüştü ama hakkımızda sayfası yine open açtığım zaman eskisi duruyor. Bakın hakkımızda sayfasındasın diyor. Yani aynı sayfadan türetim yapıyorum. Farklı kayıt. Bu bilgisayar bilgisidir. Web tasarımla alakası yok. Şimdi hangi sayfa kaldı? İletişim kaldı. Peki bu sayfa linklerini, isimlerini neye göre veriyorum arkadaşlar? Linklere göre değil mi? Linklerin isimleri neydi? R.html, i.html değil mi? Ona göre isim verirseniz karışıklık da yapmazsınız. Sonra buraya geliyorum. Yine aynı yazıyı tıklıyorum. Şu referansları seçip iletişim diyorum buraya arkadaşlar. Bunu da geliyorum. File, Save as diyerek bunun da bir neyini oluşturuyorum? PSD dosyasını oluşturuyorum. Kaydet. Okey. Diğerlerini oluşturmama gerek var mı? Bizim 4 tane sayfamız olduğu için o şekilde yapalım. Diğerleri için de ayrı ayrı tekrar yapmamız lazım. Onu da şeyle çağıralım. File open. Hangisini yoktu burada? Şu yukarıda.
Logoyu da şey yapın.
R miydi? R mi yok burada? Evet, R yok. Ne yapalım bir de?
Ortadaki logo ana sayfaya mı gidecek?
Evet, logo zaten ana sayfa. Yani sağ tuş Edit Silence Option'dan nereye gidiyormuş? Index.html'ye arkadaşlar.
Bunu PSD kaydetmiyor.
Yok, bunu yapmana gerek yok. Zaten ana sayfa hazır ya. Bak ana sayfa zaten burada hazır. Gördüğün gibi. Ana sayfa hakkımızda iletişim PSD'lerin hepsini tasarladık. Bakın bir sayfa üzerinden tasarladık.
Şimdi tüm sayfaları bakın klasörün içine de dikkat edin. Bakın benim klasörün içinde sayfaları tasarlamadık mı? Başka bir yere mi kaydettik acaba?
Bizimkilerden bulabilirsiniz.
Şaka gibi ha. Bunlar nerede peki? Kaydetmedik mi biz bunları?
Başka bir yere kaydettim.
Ha, web sitemin içine kaydetmişiz. Pardon. Bu esas tasarım. Hani sizi düzenlediğiniz, Türkçeleştirdiğiniz tasarım. Bunlar da diğer sayfalar. Kapatalım. Evet. Bakın indeks sayfasını HTML çıktısını alacağız. Linkleri de vermişken. File, Save for Web diyoruz arkadaşlar. Save for Web neymiş? Photoshop dokümanının HTML kod yapısıyla çıktısını almak gibi bir şey. Burada dosya kalitemiz var. Yani PNG 24. Bakın GIF var, JPEG var, PNG 8 var. Bunlar resmin, tasarımın kalitesiyle alakalı. Biz PNG 24 seçiyoruz. Buradaki hiçbir ayara dokunmanıza gerek yok. Sonra kaydet tuşuna save'e tıklıyoruz. Tabii kaydedeceğimiz klasörü seçmemiz lazım. Benim klasörün ismi web sitem. Dosyanın ismi ne olacak arkadaşlar? Index.html'de yazmanıza gerek yok. Ama burada otomatik yazmış. Formatı ne olacak arkadaşlar? HTML and image, yani hem HTML dökümünü al hem de o sayfaları parçalanmış olarak resim dökümünü al anlamına geliyor. Formatını da değiştirdik. Kaydet tuşuna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Evet, bunun neyini almış olduk? İndeks sayfanın dökümünü, HTML dökümünü aldık. Bakalım var mı? Evet. İndekse tıklıyorum. Evet. Gördünüz mü arkadaşlar? Şu anda bu HTML'ye dökülmüş hali. Yukarıda ne yazıyor? Index.html. Tabi şurada sağ tuş kaynağı görüntüle dediğimizde resmin üzerinde demiyoruz. Bakın burada neyini yazmış? HTML, head, title hepsini yazmış. Dökümünü almış. Bak body color falan filan. Yani hiçbir kodu kendiniz yazmıyorsunuz. Şimdi diğer sayfalara gelelim. İndeksi yaptık. HHTML'ye geliyorum. HHTML sayfasını da aynı şekilde file, save for web, yine PNG 24, Save diyorum. Burasının sayfamın linkinin ismi zaten H değil mi? H idi. HTML yazmanıza gerek yok. İsterseniz yazabilirsiniz. Kaydet tuşuna tıklıyorsunuz. Burada üzerine hangilerinin üzerine yazayım diye soruyor. Bunlara OK diyoruz. Replace. Evet. HPSD dosyasını da hazırladık mı? Hazırladık. Çıktısına bakalım. Bakın burada HTML sayfası var. Tıklıyoruz üzerine. Bakın gördüğünüz gibi HTML sayfası da çıktı. Zaten burada ne yazıyor? Hakkımızda sayfasındasın diyor. O kutucuklar indeks sayfasında kaldı.
Şimdi bunu sadece tıklasak gelecek mi indeksi?
Evet. Ana sayfaya tıklayalım. İndeks geliyor. Hakkımızda'ya tıklayalım. Geliyor. Diğer sayfaları oluşturmadığımız için gelmiyor. Şimdi bakalım. Kapatalım. Diğer sayfalarda. Zaten 4 tane sayfa tasarladık. Diğerlerini de bu şekilde yapıyorsunuz. İPSD iletişim sayfası. İçeriğini değiştirebilirsiniz. Tekrar geliyoruz. File, Save for Web diyoruz arkadaşlar. Yine ayarlar zaten eski ayarların aynısı. Bunun ismi ne olacak? I. Kaydet diyorum. Bakın tekrar soruyor kaydolsun. Replace diyoruz. Evet. Peki bunu niye iHTML olarak kaydettik? Çünkü iletişim sayfamız hangisiydi şuradaki? Hakkımızda referanslar şu muydu iletişimde acaba? Yok. Şu muydu iletişim? SHTML. SHTML. Şu muydu iletişim?
10 numaralı slice'ın olduğu yerde herhalde.
Yazmadık mı acaba iletişim? <laughs> UHTML. Aşağıda mı acaba? Yani burada bir yerde i yapmadıysak da yapmış olarak varsayalım artık. İ'yi de çıkardık mı? Çıkardık. En son R'ye gelelim arkadaşlar. R'ye de geliyoruz. File, Save for Web. Referanslar sayfamızın ismi zaten RHTML'ydi. Save'e tıklıyoruz. RHTML kaydet tuşuna basıyoruz. Replace diyoruz. Evet. Bitirdik. Şimdi bakalım bütün sayfalara hepsi oluşmuş. RHTML indekste çalıştıralım. Hakikaten iletişim sayfasını yapmamışız ha. İletişim butonu yok ya. Neyse, hakkımıza tıkladığımızda gidiyorum arkadaşlar. Gidiyor. Referanslar sayfası var mı? Yok. Referanslar sayfasını da yapmamışız aslında. Bu diğer arkadaşın tasarımı olduğu için.
Ama compile Yani
İletişimi şuradaki butona mı verdik acaba?
aşağıya almış ya hocam. En alt.
Vermemişim ben bunlara linki. Sizin sayfalarınızda zaten var. Ürünleri U sayfası aslında. Peki diyelim yanlışlıkla ürün iletişimi kaybettiniz değil mi? Mesela şuna tıkladığımızda nereye gidiyor? Ürünlere gidiyor değil mi? U.html bakın aşağıda yazıyor. Ürünlerin üzerine geldiğinde ne yazıyor bu altta? U.html yazıyor değil mi? Geliyorsunuz sayfaya. Mesela herhangi bir sayfayı U'ya dönüştürebilirsiniz. Hangi sayfaya dönüştürelim? Referanslar sayfası U sayfası olsun. Yeniden adlandır diyorum. Bunu U yaptığım zaman sayfanın ismini değiştirmiş oldum. Değil mi? Bakın şimdi tıklayalım. U'ya gördüğünüz gibi gidiyor. Ama altta ne yazıyor? Referanslar. Bunu yine şeyde değiştirmen lazım. Photoshop'ta değiştirmen lazım. Şimdi herkes kendi sayfalarının dökümünü alsın. Hatta şunu da gösterelim de son olsun. Şimdi sayfa nerede arkadaşlar? Ortalanmamış değil mi? Sayfayı ortalamadık. Ana sayfa üzerinde bir bakalım. Şimdi eskiden gördüğümüz bir şey vardı. Editör programı vardı. Neydi? Not defteri değil mi? Bu indeks sayfasını sağ tuş Edit Notepad dosyasıyla açıyorum ya da basit bir not defteriyle açıyorsunuz. Kodları burada yazılı. FFF ne demek arkadaşlar? Renk, yani BG color yazıyor ya burada. BG color arka plan rengidir. Bizim BG color'ımız ne renk bakalım. Arka plan zemin rengimiz beyaz. Değil mi? Bu Photoshop'un programından gelen bir renk. Onu arkadaşlar ne yapıyoruz? Hatta Photoshop'tan yapalım. Şu renk olsun. Zemin. Tıkladım. Bu renk neymiş? Şu eyedropper'la aldığım renk. Tıkladım. Şurada yazıyor. Bakın arkadaşlar. Kopyalıyorum bunu. Yani şuradaki rengi zemin rengi yapacağım. Kapattım. Geliyorum indeks sayfamda not defterine. Orayı ne yapıyorum? Yapıştırıyorum. Kaydettim Ctrl S ile. Bir de tabloyu ortalamak istiyoruz. Table'ın başına ne yapmam lazım? En baştaki table'ın başına center yapıyorum. Ortala. Table ID olan kısmı. Bir de en altına center etiketiyle yapıp kaydediyorum. Dosya kaydet de diyebilirsiniz. Bakalım ortaladı mı?
Bakın gördüğünüz gibi sayfayı ortaladı. Yanlardan da ne verdi? O rengi verdi. BG Color. Çok fazla fark edilmiyor değil mi? Yani çok geniş olduğu için fark edilmiyor. İleride şu zeminle aynı yapacağız burayı. Yani CSS kodlamayı gördüğümüzde daha da fark edilmeyecek. Zaten insanlar sayfayı geziyorken sağa solu merak etmiyorlar. O yüzden çok fazla şey yapmanıza gerek yok. Tamam. Ortalamayı da gördük. Zaten videoyu da çektik. İsteyen arkadaşlar bu videoyu alacak. Bunu atacağım internete.